Bir dakika İ kırk dokuz. Şu an ekran başında değilim. Evet, şimdi seni dinliyorum. Ne dedin? Nuri Bilge Ceylan son filminde tıkandı mı? Kısaca bir hikayeyi anlatsana, ne oldu? Çehov hikayelerini mi tüketmiş? Oo, nefes kesici. Hemen birini gönderiyorum oraya.
<clears throat>
Alo, K yirmi dört. Hemen vereceğim adrese
Hanımefendi affedersiniz.
Bir saniye, birazdan ilgileneceğim size.
Hanımefendi, e, affedersiniz benim acil bir not var da. Genel merkeze tayin işi nasıl oluyor? Kızım vallahi senin de muhabbetine doyum olmuyor ya.
Başkan sizi bekliyor.
Yukarıda. Selamun aleyküm. Saygılar Sayın Müdürüm. Acil mesajıyla beni emretmişsiniz. Buyurun efendim.
Gel sıfır bir, gel.
Müdürüm, ben artık sıfır bir değil, İlhan adını kullanıyorum.
Yaklaş. Sen zaten hiçbir kurala uymuyorsun ki. Bu raporlar için çağırdım seni. Ah, ne bunlar böyle?
Şimdi Sayın Müdürüm, gönderildiğim muhit biraz sapa. E malum insan malzemesi de problemli. Vallahi bak ben elimden geleni yapıyorum ama bilim, sanat bu adamların neyine? Adamlar aj, aj.
Ya biz seni o mahalleye oranın bir ferdi olasın diye göndermedik İlhan. O mahalle bizim için çok önemli. Ya biz seni daha kaç kere ikaz edeceğiz?
Ya niye bu kadar önemli anlamıyorum. Vallahi ben o mahalleye bakıyorum da öyle önemli olacak bir durumda göremiyorum yani, kusura bakmayın.
Niyesi seni ilgilendirmez. Önemli olduğunu bil ve ne gerekiyorsa onu yap. Yeter. Uzun zaman önce işini iyi yapıyor olabilirsin. Ama kimsenin kredisi sonsuz değil. Tamam, daha önce başına kötü bir şey gelmiş olabilir ama artık toparlanma zamanı. Ya işini iyi yapıp üç ay içinde o mahalledeki cevheri ortaya çıkarırsın. Ya da ya da emekliye ayrılırsın.
Ya da
Bütün güçlerin alınır elinden.
emekliye mi? Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Getir bakalım.
Yürü görüyorsunuz, devam edin. Gel bacım. Gel baba.
Diş mi kaldı ki emekli olduktan sonra?
Emekli olunca ağızda dişte kalmıyor mu öyle mi yani he?
Güçler gidince dişler de gidiyor.
Yapma ya. Vay be.
Teyzelerim, dayılarım. İnin Allah aşkına ya. Nereye gidiyorsunuz? Son durak burası.
Geri gideceğiz evladım. Burada inip ne yapalım?
Tüm güçlerim elimden alınırsa ben bu yaştan sonra en ufak hastalığımda ölürüm.
Dedim ki ben de muzu yapıştırın duvara koli bandıyla. Sanat bu.
Ya işini iyi yapıp üç ay içinde o mahalledeki cevheri ortaya çıkarırsın. Ya da emekliye ayrılırsın. Emekliye ayrılırsın. Emekliye ayrılırsın.
Aman.
Tutmasan düşecektin.
Vay. Nasılsın ya?
Yine bunalımdasın.
Sorma. Başım belada.
Biliyorum, biliyorum, duydum.
Ya kurban olayım, aklına fikrine ihtiyacım var. Bana bir akıl ver.
Çok basit ya. Tarih boyunca bütün beceriksiz ilham perilerinin yaptığı gibi efsanevi bir aşk hikayesi yazdırmaya bak. Her şeyin başı aşktır. Sen de ilhamını aşka yönlendir.
Aşk mı?
Aşk.
Ya sen benim gittiğim mahalleyi bir görsen var ya, oradan aşk mı çıkar ya? Aslında Tarık'la.
İrem.
Vay be. Sen nereden duydun demek yerin kulağı varmış ha?
Ya sen orasını boş ver. Tarık'la İrem'den efsanevi bir aşk hikayesi çıkartmaya bak. Ferhat ile Şirin, Tahir'le Zühre, Faik'le Safiye, Leyla ile...
Aman aman geç oralara girme, başımıza iş almayak. Ya bizim Tarık'tan aşk hikayesi falan çıkmaz. Bizim oğlan tutuk tutuk.
İşin orası artık sana kalmış. Sen orada zanaatini göstereceksin. Yalnız elini çabuk tutmaya bak. Sizinkiler işi yine batırmışlar.